Anam, yatakta not var. Allah'ım, tıfılla bu kadar ileri gitmiş olamayız. Kardeşim bana yürümemiştir herhalde. Allah'ım, ben dün geceyi niye hatırlamıyorum? Rabbim ne olur. Bakkala gittim, ekmek alıp geleceğim yazsın notta. Abi ben artık parasızlıktan itilip kakılmaktan bıktım. O albümü çıkaracağız, herkes bizi konuşacak abi. Bu mahalleden krallar gibi çıkacağız. Sen bana kıyamadın. Ama ben parayı almaya gidiyorum. Allah, çocuk böbrekçilere gitmiş ya. Yaktı çocuk kendini, yaktı çocuk kendini. Yaktı, yaktı çocuk kendini. Yaktı, yaktı çocuk kendini yaktı. Yaktı çocuk kendini yaktı. Yaktı çocuk kendini yaktı. Yaktı çocuk. Bu ne lan?
Kızım.
Yaktı çocuk kendini yaktı. Allah'ım kurban olduğum Allah'ım. Tıfılıma bir şey olmasın. Yoksa ben yaşayamam. Allah'ım. Lan çekilsene. Kardeşim yukarıda kesecekler çocuğu.
Olmaz, kırgınım sana. Dün kaçarken bir görüşürüz bile demedin.
Lan senin hassasiyetine sıçarım ayıcık. Durun. Bu ameliyat olamaz. Nasıl kıydın kardeşime? Nasıl kıydın şu sebil sübyana?
Ne kıyması lan? Korkudan bayıldı lavuk.
Ne? Almadın mı kardeşim böbreğini?
Ne alacağım onun boklu böbreğini?
Yalnız doktor, öyle boklu moklu ayıp oluyor he. Kardeşim böbreğine boklu dedirtmem ben.
Lan bana bak, zaten ikidir bozuk böbreğe denk geliyorum. Şimdi aldırtma dalağını bana. Bozuk diyorum sana. Çok dayanmaz bu. 2-3 aya tıkarsınız pamuğu.
Bir çaresi yok mu doktor?
Böbrek nakli.
Kadar zamanda nereden böbrek bulacağız?
Bana mı soruyorsun?
Anana soruyorum. Sana soruyorum, kime sorayım?
Gel benimle. Gel benimle.
Tamam, itip kalk, geç.
Gel benimle.
Bu senin arkadaşı olur.
Küçük olmasın.
Yok. Bunların kalıbı böyle. İçinliden çıkarmıştım. Bir takalım, kullandıkça açılır.
Kaç para vereceğiz buna?
150 bine bırakırım.
Yuh. Ne 150 bini ya? Bizden 15 bin alıyordun. 150 bine satıyorsun. Bu ne arkadaş?
O zaman vericiydiniz. Şimdi alıcısınız. Arada biraz fark olacak tabii. Bak. Organ borsası bayağı hareketli. Bu arada benim muayene ücretini alayım.
Ne muayene ücreti ya?
Oğlum. Burası böbrek vakfı mı lan? Ben o kadar test yaptım, teşhis koydum lan. Yeminimi bozdum oğlum ben senin bildiğin doktorlara benzemem. Ben o doktorlardan olsaydım gider SSK'da çalışırdım lan.
Sana baktıkça tıptan utanıyorum. Doktor, boyun devrilsin.
Yürü.
Heh, Tıfıl. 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 İyi misin kardeşim?
İyiyim abi.
Kalkabilecek durumda mısın?
Kalkarım herhalde. Ne oldu ki?
Alış artık Tıfıl'ım. Kaçacağız. Hadi kalk kardeşim, kalk. Doktor, o böbreği kimseye verme. O böbreği bir gün mutlaka almaya geleceğim.
Kamile, dolma tenceresinden böbrek mi çıktı? Koyun kenara onu. Benim biraz işim var. Daha sonra geleceğim çocuğum. Tamam, tamam yavrum.
Doktor bey, raporlar karışmış. Giden kişinin böbreği sağlammış.
Bu ne ya? Bu kaçıncı ya? Gitti ilik gibi böbrek. Kızım dikkat etsene biraz.
Gitsek mi peşlerinden?
Bırakalım gitsinler. Parayı bulacağım diyor.
Bu raporları kaldırıyorum o zaman.
Kaldır yavrum. Anca kaldır zaten. Başka da bir işe yaramaz zaten. Girmedi değil mi?